Teslim olan Rus askeri yaralanmış. Ayağından ve elinden büyük ihtimalle yaralanmış.
Vurulan kişiyi alamadılar.
Evet, düştü. O çıkan, ilk çıkan vuruldu.
Vurulan kişi muhtemelen alanda kaldı.
Ateş destek vasıtalarıyla ateş altına alınmış. Sisleme yapılmış önüne. Ruslar da yapmış olabilir. Ukraynalılar yanaşırken de yapmış olabilir. Yaklaşma esnasında kendini düşmandan gizlemek için de yapmış olabilir. Artık içeride bombası, mühimmatı kalmadı, sıkıştı. Ölmemek için teslim oluyor.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Artık YouTube kanalında katıl özelliğimiz de açılmış. Bu tip içeriklerin devam etmesi için abone oluyoruz ve katıl butonlarına basıyoruz.
Hocam bugün sizlerle Eylül iki bin yirmi üçte Ukrayna ordusu tarafından yayınlanan bir takım e, savaş videolarını izlemek için bir araya geldik.
Burada hazırlanmış bir mevzinin içerisindeki şartları görmek için bu görüntüyü koyduk. Görüldüğü gibi üç dört asker içeride başörtüsü yapılmış. Yani yukarıdan gelecek tehlikelere karşı ve düşman gözetlemesine karşı tedbirleri alınmış. İçeride işlerini görürlerken diğer bir arkadaşları da birazdan dışarıya nasıl çıkılır, nasıl atış yapılır onları göreceğiz.
Tepeden tespit edilmeyi de engeller değil mi hocam bu başörtüsü?
Teknolojiyle beraber gözetleme imkanları geliştiği için sadece yatayda değil dikeyde de düşünmek gerekiyor. Yani artık yukarıda dronlar, sadece uydular yok. Dronlar, İHA'lar, çeşitli kullanılan sistemler var. Bunlara karşı da içerideki personeli koruyor şu anda. Düşmanın gözünden sakınmış oluyor. Görüldüğü gibi bir tanesi de dışarı çıkarak ateş mevziinden ateş ediyor. Telsizle konuşanlar var, diğer işlerini yapanlar var. Emir komutayı halletmeye çalışanlar var. Çeşitli yerlere emirler veren bir tane komutan var. Burada dışarıda bir patlama oldu. Yüksek ihtimalle bir top veya havan mermisi yakınlarına düştü. Etkisiyle beraber sağdaki personel, bayan personel sakındı sesten dolayı ve gelecek şarapnel etkilerinden dolayı kendince mevzinin içerisine doğru kaçmış oldu. Düzgün yapıldığı için ve üstünde de bir örtü olduğu için şu anda zarar görmediler. Burada da bakın hemen geçtikten sonra yine aynı personel, biraz önceki personel üstündeki teçhizatını ve malzemesini kontrol ediyor. Ayrıyeten kendini de kontrol ediyor. Şu anda hissetmemiş olabilir, bir şarapnel gelmiş olabilir, sıçrayan bir şey üstüne gelmiş olabilir, saplanmış olabilir, teçhizatına zarar da gelmiş olabilir.
Vurulmuş olabilir.
Kullandığı sistemlere zarar da gelmiş olabilir. Şimdi burada birazdan genel görüşü biraz daha yukarı çıktığında, uzaklaştığında kamera göreceğiz. Aşağıda gördüğümüz şekilde bir Ukraynalıların yine mangası, manga bir büyüklüğünde bir kuvveti.
Bu askerler değil mi hocam?
Doğru. Birazdan genel görüşte göreceğiz. Yukarıda da bir makinalı tüfek mevzii hazırlanmış. Arada irtibat hendekleriyle birbirine bağlanmış çeşitli mevziler var. Hazırlıklı taarruz. Hazırlanmış bir mevziye şu anda taarruz ediyorlar. Zeminde gördüğümüz delikler de daha önceden buraya yapılmış atışları gösteriyor bize. Daha önceden yapılmış atışlar, roketler yine. Bölgeye yapılan atışlar burada araziyi bozmuş gördüğünüz gibi. Buradakiler de artık onu e, imha etmenin, susturmanın yolu e, üzerine bir top atmak, havan atmak, roket atmak olmadığı için şu, şu anda yanaşmaya çalışıyorlar. Buna literatürde yine iki erin koordineli hareketleri diyoruz. İki tane asker var. Biri ateş ederken diğeri manevrasını yapacak. Yani yaklaşmaya çalışacak mevzi hedefine doğru.
Yaklaşma tamamlandıktan sonra el bombası mesafesine geldiklerinde el bombası atacaklar. Daha sonra da girip mevziyi temizlemeye çalışacaklar. Burada iyi bir örnek olduğu için göstermek için bu görüntüleri koyduk. Devam edelim. Görüldüğü gibi yan tarafta diğer manganın kalanını da görüyoruz. Birlikte, hep birlikte ekranın üst tarafında bulunan, evet, o irtibat hendeği ve iki ucunda mevzilerinin olduğu, atış mevzilerinin olduğu, atış yerlerinin olduğu mevziye doğru şu anda ilerlemeye çalışıyorlar.
Şurası değil mi hocam?
Buradan ateş ederken ki mantık çoğunlukla vuramayacağı için karşı tarafı görüp görse zaten vurur bu mesafeden. Orayı baskı altına alarak yaklaşmakta olan, şu anda ayakta olan, oraya doğru hareket eden arkadaşını rahatlıkla hareket edebilsin. Karşı tarafta kafasını kaldırıp arkadaşına ateş edemesin diye şu anda bir baskı ateşi oluşturuyor orada. Yani neden böyle rastgele atıyormuş gibi göründüğü denmesinin sebebi bu. Şimdi burada da arkadaşını yanaştırdı bakın. Ağaçların arasında sağdan bir el bombası attı. El bombası mevziye ulaştı, patladı. Şu anda karşılık veriyor ve görüldüğü gibi sol taraftan diğer asker ileriye doğru hareket etmeye çalışıyor bunun ateşiyle beraber. Bakın el bombası patladı. Onun dumanını görüyoruz. O esnada da diğer askerler oraya yanaşmaya çalışıyorlar. Bakın şu anda bir e, mermi çukurunun içerisinde, bu hazırlanmış bir mevzi değil, kazılmamış yani. Buraya atılan e, top ve havanların etkisini de görüyoruz ağaçlarda. Görüldüğü gibi sökmüş bazılarını, bazılarını kırmış. El bombası mesafesine girdikleri için şu anda karşıdaki mevzideki asker de, Rus askeri de buradaki askerlere bir el bombası attı. Çünkü el bombası ben atabiliyorsam o da bana atabiliyor.
Tam çıktığı yere el bombası gelmiş oldu.
El bombasını tam kafasına atmış oldu. Evet.
Bir saniyelik refleksle hayatta kaldı diyebilir miyiz?
Evet. Sol köşede yanan yerde el bombasının atıldığı yerde bir şey olmuş, yangın çıkmış.
Şöyle değil mi hocam?
O da irtibat hendeği. Gitgide geliştirildiği zaman işte içinde rahatlıkla eğilerek hareket edebiliyorsunuz. Dışarıya görüntü vermeden. Biz bunu dikeyden gördüğümüz için şu anda bize derslik. Bakın burada da iki kişi çevre, çepeçevre alınmış, çıkabileceği yerler tutulmuş. Artık teslim oluyor. Bakın ellerini gördük.
Ve Rus askeri çıkıyor.
Evet. Teslim olan Rus askeri yaralanmış. Ayağından ve elinden büyük ihtimalle yaralanmış. Şimdi orayı temizleyecekler. Başka birileri daha olabilir. Mayın, mayın döşenmiş olabilir. Bu tuzakları, E P'ler döşenmiş olabilir. Onlara karşı tedbirlerini alıyor. Şimdi de uzun zamandır birçok görselde kullanılan bir zırhlı araç. Zırhlı araç vurulduğunda ne oluyor? Veya zırhlı aracın içerisindeki durumlar nasıl? Bunları görmek için bunları koyduk. Çoğunlukla biz Gazze'de ve Ukrayna'da gördüğümüz görüntülerde hep vurulan tankları ve zırhlı araçları görüyoruz ama içi nasıl? Genelde görüntümüz olmuyor. Bunu seçmemizin sebebi bu görüntüyü.
Şimdi onu göreceğiz.
Görüldüğü gibi Ukrayna'ya verilmiş Amerika imali bir zırhlı araç görüyoruz.
Biraz basık.
Görüldüğü gibi önde bir şoför solda.
Sağda bir makinalı tüfek nişancısı, sağda bir makinalı tüfek nişancısı var. Dışarıya açılan kulesi oluyor genelde. İçeride de altı sekiz kişilik bir manga görüyoruz. Makinalı tüfek nişancısı ateş altına alındığı için kapağını kapattı, içeri kaçtı. Şu anda tozu gördük. Büyük ihtimalle hafif silah ateşiyle vurulduğu için içeridekilere herhangi bir şey olmadı, zararı, zayiatı olmadı. Ama içeridekiler şu anda görüldüklerini ve onlara nişan alındığını biliyorlar.
İç kısımdan gördüğümüz aracın dıştan çekimi de bu.
Şurada ilerideki bölgede e, beyazlıkların bittiği yerde de büyük ihtimalle biraz önceki gibi bir makinalı tüfek mevzi ya da bir mevzi var. Orayı ele geçirmeye çalışıyorlar. Bir bölgeye genel olarak baktığımızda bir toz kalktığını, bir sisin kalktığını görüyoruz. Buraya bir buraya bir sis mühimmatı atılmış.
Beyazlıklar nedir hocam?
Topla veya havanla bir sis mühimmatı atılmış. Bölge sislendikten sonraki fosfor kalıntıları bölgede böyle beyaz izler bırakırlar. Ayrıyetten bu yanıcı yakıcı özelliği olduğu için de bölgedeki otları, ağaçları yakar. Bitki örtüsünü yakabilir. Önceden ateş destek vasıtalarıyla ateş altına alınmış, sisleme yapılmış önüne. Ruslar da yapmış olabilir. Ukraynalılar yanaşırken de yapmış olabilir. Biraz önce gördüğümüz zırhlı araç. Şu anda bakın kapağı attı görüntüde. Yani arka kapağını açtı, rampasını açtı ve içindeki personeli dışarı çıkarmaya çalışıyor şu anda. Biraz önceden hatırlayacağımız üzere ateş altına alınmıştı. Şu anda buraya bakan düşmanlar var ve ateş edecekler. Bunu bilerek iniyoruz şu anda. Rampadan iki kişi yan yana in, inilebilir ama e, zor olur. Çünkü üzerimizdeki teçhizat kabalaştırır. Sağa sola takılma ihtimali yüksek olur. Tabii bunun için personelin çalıştırılması gerekir. Bol bol inme binme eğitimi yaptırılır ki bu tip durumlarda vakit kaybetmeden çıkabilsin ki hedef haline geliyor. Bu tip durumlardaki en kritik an aracı terk ettiğin an ve aracın içine geri döndüğün andır. En çok zayiat bu esnada verilir. Ama görüldüğü gibi bir sürü malzeme teçhizatı var. İndirmeye çalışıyor. Araç da ileriye doğru ilerliyor. Bu zırhlı aracın üzerinde de bir makinalı tüfek veya uçak savar silahı var. Bunu kara hedeflerine kullanacak. Temizlemeye çalıştığı mevziye doğru buradan bir ateş baskısı oluşturacak ki diğer indirdiği adamlar da sağdan veya soldan manevrayla ilerleyebilsinler. Ateş baskısı araçtan, manevra piyadeden olacak. Hem aracı yönlendiriyor hem de ilerleyen askerlerini yönlendirecek şu anda. Kontrol ve koordine edecek. Görüldüğü gibi e, zırhlı araç mevzide tespit ettiği yerlere ateş altına almaya başladı. Bu sırada da indirdiği personel sağdan oraya doğru manevra yapacaklar. Yine biraz önce gördüğümüz gibi hendekleri, delikleri, çukurları, havan top havan mermilerinin açtığı çukurları değerlendirerek oraya doğru ilerlemeye çalışacaklar. Görüldüğü gibi yine bir sis mühimmatı atıldı. Yüksek ihtimalle Rus tarafı e, mevzideki personelini çekebilmek için, sıyırabilmek için bölgeden önlerine Ukraynalıların onu göremeyeceği şekilde bir sis mühimmatı attılar. Burada patlayan sisle beraber ortada oluşacak sis perdesinden faydalanıp geriye doğru hareket etmeye çalışacaklar. Kameranın sahibi aynı zamanda tim komutanı büyük ihtimalle.
Askerlerini emir komuta ediyor. Şu anda yönlendiriyor. Manevrasını yapıyor. Ağaçlar yanmış bakın. Fosfordan dolayı. Beyaz fosfor yakıyor. Daha hareket ederken bile arkasında bir tozu kaldırıyor görüldüğü gibi. Arka tarafa Ruslar ateş etmeye başladılar. Yani bölgede Ukraynalıların olduğunu biliyorlar ve adamlarını sıyırmak için, kurtarabilmek için bölgeden buraya artık ateş etmeye başladılar. Onları ilerlerken buradan da bir roket atışı göreceğiz. Evet, onlar gitti.
Gittiğinden emin oldu ve atış yaptı.
Evet, ateş ve manevra diyoruz buna.
Orada çevre kontrolü yaptı değil mi hocam, roket ateşleyeceği için? Çevresinde birisinin olmamasına.
Evet, arkasına baktı. Tel, geri tehlikeli bölgesini kontrol etti. Kendi arkadaşlarına zarar vermemek için tabii ki. Aynı zamanda kendine de zarar verebilir. Arkada büyük bir blok, bir kaya, taş, duvar gibi bir şey varsa oradan çıkacak blast etkisi kendini de etkileyecektir. Şu anda bölgeyi artık sisle değil, normal top atışlarıyla, havan atışlarıyla ateş altına almaya başladılar. Burada da iki tane Rus'un geri çekildiği anı görüyoruz. Şu anda e, mevziyi terk ettiler ama geri doğru kaçmayacaklar. Yüksek ihtimalle arkadaki bir sonraki hazırlanmış mevziye girecekleri için buradaki ileriye doğru hareket devam edecek. Şimdi burada ileriye doğru bakıyor. Geri çekilenlerin yerini tespit etmeye çalışıyor. Nereye doğru manevra yapacağını anlamaya çalışıyor. Bakın etraftaki patlamalardan, atışlardan ötürü artık ağaçlar yıkılmaya başlamış. Bunu da meskun mahallede binaların ve duvarların yıkılması şeklinde görüyoruz. Artık vurula vurula o basıncı ve blast etkisini ala ala artık bunlar gevrek bir hale geliyorlar ve böyle yıkılmalar oluyor. Bu da zayiatı arttıran şeylerden biridir. Bu gördüğümüz dumanlar onların kalıntıları. Bakın e, zırhlı araç ilerlemeye çalışıyor. Onların gittiğini gördü. Evet, zırhlı araç ilerlemeye çalışıyor. Mangada sağdan otların arasından, ağaçların arasından devam etmeye çalışıyor ama e, şu anda ateş baskısıyla karşı karşıya geldiler. E, yine mevziyi buldu, ateş ediyor ve yüksek ihtimalle imha etti. Burada da manganın artık son hareketlerini görüyoruz. Yani bölüğünün kalanı, diğer araçlarla takımının ve bölüğünün kalanı diğer araçlarla beraber bölgeye intikal ettirildi. Artık kapsamlı bir şekilde daha büyük bir manevra göreceğiz. Üç araç daha geldi. Görüldüğü gibi bizim çekimi yapanlar da orada çakılı kaldılar. Bir zırhlı araç vurulduğunda içeride neler yaşanıyor? Bu karanlık ortamın karşılığı bir zırhlı araç. Yüksek ihtimalle ateş altında hareket ettikleri için şu anda kapakları kapalı, rampası ve kapakları kapalı. Sadece sürücü ve araç komutanının gördüğü periskop görüntüleriyle ilerlemeye çalışıyorlar. Gece olduğundan değil, normal şey şartlarında. Görüldüğü gibi rampayı açtı ve hızlı bir şekilde terk etmeye çalışıyorlar. Buradaki o bir iki saniyenin değerini göreceğiz şu anda.
Vuruldu. Bakın patladı. Sağdan alevi gördük. Sağ tarafından zırhlı araca bir atış geldi. Ne olduğunu anlamamız zor ama alev geldiğine göre yüksek ihtimalle bir roket atışına maruz kaldılar ve geri kapatmak zorunda kalıyorlar bakın.
Vurulan kişiyi alamadılar.
Evet, düştü. O çıkan, ilk çıkan vuruldu.
Vurulan kişi muhtemelen alanda kaldı.
Rampayı artık kapatmaları gerekiyor. Şimdi de ikinci roket geldi. Yüksek ihtimalle yine yandan yediler. Artık içerisi de tehlikeli bir hal almaya başladı. Şu anda herkesin artıkılının ortasındalar. Nişan vaziyeti, <laughs> herkes bunlara nişan almış vaziyetteler. Rampada çalışması hale geldiği için rampadaki kapıyı açtı. Artık tek kişilik bir kapıdan kendileri işte yaralılar ve cenazeleri çıkarmaya çalışacaklar.
Bu stres altında çok zor bir vazife olsa gerek.
Şu anda vurulmaya devam ediyorlar. Evet. Dışarıda görüldüğü gibi büyük bir toz e, bulutu var. Diğer araç geldi.
Kısmında.
Diğer araçla yardıma geldiler. Burada da yaralıların içeriden çıkarılmalarını göreceğiz. Tahliye edilmeye çalışıyorlar. Şimdi burada tahliyeleri görüyoruz. Yandaki diğer araca yaralılarını koyup tahliye etmeye çalışacaklar. Yüksek ihtimalle ikinci araçta da bir manga askeri olduğu için bu biraz önce gelen araç içindeki personeli ve teçhizatı indirip buradan gelip yaralıları almaya çalışacak. Ve bu, bu araçla beraber geri hatta taşımaya çalışacaklar. Ama sabit kaldıkları için ve vurulmuş aracın yanında şu anda tahliye olamadıkları için, oradan uzaklaşamadıkları için bakın sol taraftan yine bir top atışı geldi.
Hocam görüntülerimiz bu kadardı.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Teslim olan Rus askeri yaralanmış. Ayağından ve elinden büyük ihtimalle yaralanmış.
Vurulan kişiyi alamadılar.
Evet, düştü. O çıkan, ilk çıkan vuruldu.
Vurulan kişi muhtemelen alanda kaldı.